Çok sevgili Gökis Happy Life izleyicileri, uzun bir aradan sonra yine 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 herkese merhaba, selamlar. Ee, tarihimiz iki Nisan, günlerden cumartesi. Bu arada Ramazan'ın bugün e, ilk günü. Allah tutanlara e, kolaylık versin. Tuttuğu oruçları kabul etsin. Yaptığı ibadetleri herkesin kabul etsin inşallah Allah'ım. Hayırlara vesile olsun. Ee, ben hiçbir zaman Allah'ın bildiğini kuldan saklamadım. Çünkü malum kullar bana bir günah ya da sevap yazamaz. Allah biliyor. Kuldan saklasam ne olur? Ben tutmuyorum. Ee, tutamıyorum öyle diyeyim ya da tutmaya e, yemiyor. Yani yapamıyorum. Allah yapanlara e, gerçekten e, karşılığını, mükafatını versin inşallah. Allah kabul etsin. Benim oğullarım da tutuyor. Hiçbir zaman ben onlara tut tutma e, diye bir, bir, bir şey söylemedim. İçlerinden geliyor. Tutuyorlar. Allah kabul etsin. Dediğim gibi tüm e, inananların, tüm ibadet edenlerin namazını, orucunu, duasını kabul etsin. Dediğim gibi e, bugün iki Nisan, dün bir Nisan'dı. Dün Almanya'da kar yağmış, ona çok şaşırdım. Annem resim gönderdi. Daha bir gün önce e, konuşmuştuk, yirmi derece, on dokuz derecelerdeydi. Ama dün kar yağmış. Nisan bir şakası gibi olmuş gerçekten. Şimdi ben kameramı şöyle bir çevireyim. Size şu iğrenç camlarımı göstereyim. E, duy-, duymuşsunuzdur. Şöyle buradan nokta nokta görüyorsunuz. Geçen iki üç gün önce komple bütün camları sildim. Silmeme rağmen dün e, nereden gelmişti? Afrika'dan mıydı? Çöllerden miydi? Bir toz kütlesi gelmişti. Bir iki de damla böyle atıştırdı ama gerçekten belki bir beş saniye sürmedi. Ama bütün camlarımı mahvetti. Bu arada e, Dura Mater'in e, Pia Mater biliyorsunuz. Serkan Karaismailoğlu'nun e, serisiydi. Üç kitap. Bu sonuncusu. E, onu da bitirdim. Şöyle şurada görüyorsunuz zaten şu kadar azıcık bir bölüm kaldı. Evet, güzel. <coughs> Güzel, heyecanla okuyorum. Ee, onu da bitirince ondan sonra bunlardan bir tanesine geçiş yapacağım. Bu arada arkadaşlar sizinle şöyle bir gidelim. Önce bir kendime çevireyim. Anlatacağım şeyler var ama kimseye söylemeyin. E, biliyorsunuz ben aşağı yukarı bir seneden beri buradayım. Boyuna yiyorum, boyuna oturuyorum. Zaten kışın malum hareket yok, bir şey yok. E, havalar sıcak olsa şimdi yavaş yavaş ısınmaya başladı. Görüyorsunuz üstümde tişört var. Ama çok soğuk ilerledi Türkiye'ye. Daha yani şu üç gün falan oldu e, havanın güzel olduğu. Dün aşırı bir rüzgar vardı. E, bugün biraz iyi, yarın tekrar bir rüzgar söz konusu. E, Onun için yani sıcağı anlamıyorsunuz. on yedi on altı derecelerde. Hatta şu an bakayım kaç derece gözüküyor. on yedi derece gözüküyor. Saatimiz de bu arada saat on bir elli aynen. Ee, şimdi işte yavaş yavaş bahçeye çıkmaya başladık falan filan. Köpekler var. Evet, onlarla yürüyüş yapabiliriz. İmkanımız da çok. Yani her yer müsait. Ama sokak köpekleri e, çok var burada maalesef. E, o canlar da bizim canları görünce geliyorlar, oynamak istiyorlar. İşte sıkıntı oluyor bazen. E, bazen işte bağırıyoruz falan, işte hoş falan diye. Çünkü sokak köpekleri, bizimkiler oynamak istiyor. Bilmiyorlar yani e, buradaki Türkiye'nin durumunu. Onun için çok olmuyor. Dedik ki biz ikinci el bir tane şöyle göstereyim. Yürüyüş bandı alalım dedik. Ben araştırdım. E, sahibinden nokta com'da buldum. Çanakkale çevresinde arattırmıştım. Kettler markayı biliyorum. Çok marka var ama bilmediğim için Kettler olduğunu gördüm. İlgimi çekti. Yazıştım bayanla. E, ve tesadüfen bayanın eşi Alman çıktı. Türkiye'de yaşıyor. Holger diye bir e, Alman vatandaşı. Bunu almışlar. Eşi maalesef işte hastalık geçirmiş, bypass falan filan ve evleri küçük olduğu için satmaya karar vermişler. Yani doğru baktıysam seri numarasına falan değil de normal işte görüntü olarak baktım. E, beş bin sekiz yüz, beş bin dokuz yüz yani altı bin civarında bir alet. Biz bunu ikinci el ve çok tatlı insanlar, teşekkür ediyorum buradan kendilerine, iki bin T L'ye e, bize vermiş oldular. Bugün üçüncü günümüz. Üç, üç günden beri işte ilk gün öyle çok şey yapamadık ama iki günden beri düzenli olarak sabahları işte en, en az bir kırk dakika, akşamları da işte en az bir kırk dakika ben yürüyüş yapıyorum. Yani koş, koşamıyorum biliyorsunuz, yani sigara kullanıyorum. Yaşım da gelmiş. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey yapmamışım. Zorlanıyorum ama e, mailini veriyorum. İşte dörde dört derece olmuş oluyor herhalde. Ve dört nokta sekiz, beş fazla geliyor. Boyum küçük olduğu için adımlarım <laughs> herhalde atmakta zorlanıyorum. dört nokta sekiz hızla bayağı bir yürüyorum yani. Güzel ter attırıyor. Erkan da böyle bir şey aldı kendisine. Bu da ikinci el. Bunu da Çanakkale'den bulduk. İşte ağırlıkları falan var. Şöyle deniz manzarasına karşı ben yürürken Erkan da e, ağırlık kaldırıyor. Ya da tam tersi, yani ben ağırlık kaldırmıyorum da ama burada ayaklarımı sıkıştırıp işte mekik çekebiliyorum. Burasını böyle bir spor salonu yaptık. Hiç olmazsa her gün gerçekten düzenli bir şekilde binmek istiyoruz. İnşallah da öyle devam eder. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Dediğim gibi bugün ikinci gün. Köpeklerimiz de burada çünkü onlarla beraber burası tam yani bir spor salonu gibi müsait bir alan oldu. Üstü de kapalı, yağmur çamur demeden sporumuzu yapabiliriz. Ayakkabılarımızı da burada çıkarıyoruz, giyiyoruz sonra. Dışarıda bırakmıyoruz çünkü sırayla Pars, özellikle Pars ayakkabı e, düşmanı olduğu için.
İçeride bırakıyoruz. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi havalar ısınmaya başladı çok şükür. Ee, ha bu arada kimseye söylemeyin. Dün akşam tartıldım. Ee, yetmiş bir iki yüz. Hadi iki yüzü atalım. Ee, yetmiş bir kilo olmuşum. Yani Almanya'dan gelirken altmış beş altmış altı civarlarındaydım. Bayağı bir altı kilo yedi kilo falan almışım. Hedefim elli dokuz nokta doksan dokuz. Yani elli başında beş olsun. Ne olursa olsun. Gittiği yere kadar bakalım. Ee, yani yediklerimize de dikkat ediyoruz. Etmeye başladık daha doğrusu. Kellogg's aldık. İşte yulaflı, karışık meyveli, kırmızı meyveli falan onları aldık. Onlarla besleniyoruz. Ekmeğe, çikolatayı falan işte kesmeye bakıyoruz. Dediğim gibi daha çok erken. Bugün ikinci günümüz. Ben şöyle hızlı bir gideyim çünkü televizyonun sesini kısayım. Radyo açık çünkü burada. Aynen kıstım. Evde değişik bir şey yok arkadaşlar. Ev hala aynı. Sadece şöyle sizden beraber dışarıya bir çıkayım. Erkan havuzumuzu temizledi. Dediğim gibi dün çok rüzgar vardı. Ee, biz de yeni çim ektiğimiz için geçen sene biliyorsunuz yani kışa doğru şey yaptık. Ee, kuzu kulağı mı fare kulağı mı ne diye bir tohum ekmiştik. Ama onda çok başarılı olamadık. Ve toprak zaten çökmüştü yağmurdan. Onun için buraya komple tekrardan e, çimen tohumu atıldı. Bütün işte taşlar falan kalktı. Tekrardan toprak e, atıldı. Silindirle geçildi. Merhaba Erkan Bey.
Merhaba.
Bir şeyler ister misiniz söylemek?
Biz yaşıyoruz.
<laughs> Evet yaşıyoruz çünkü bayağı bir oldu çekmeyeli.
Uzun, uzun zamandır yoktuk ama yaşıyoruz.
Aynen. Dediğim gibi Erkan hazırlık yaptı. Sözde girecek ama bilmiyorum.
Yok, girmeyeceğim abi. Soğuk.
Evet rüzgarlı. Öyle. Erkan havuzumuzu temizledi. Ha, dediğim gibi dün rüzgardan bütün uçuşan e, şeyler, kuruyan topraklar üstündeki hatta çimen tohumları bile havuzun içine e, girdi. Perşi de göstereyim size. Perşi de göstereyim. Sıla'yı da göstereyim size. Nerede Sıla? Sıla da orada aşağıda. Böyle buradan da gidelim. Bu arada Erkan, şimdi rüzgardan duyabilir misiniz? Erkan grillimizi boyadı. Maalesef buna çok üzüldüm ama yani elimizden geldiğince tekrar tabii görüyorsunuz bu toz olayını. E, boyadık çünkü e, maalesef çok koruyamadık. Daha bir sene olmadı. Paslanmaya başladı. Almanya'dan getirmiştik bunu biliyorsunuz. Ben e, grillden kalan boyayla bu yan demirlerimizi boyadım. Yani buradan komple Buraya taşları, fazla olan kayrak taşlarını koyduk. Çünkü burada su toplanıyor. İyi oldu. Buradan tertemiz bir şekilde kalır. Aynı şekilde buraya demir yaptırdık. Onu zaten biliyorsunuz. Buraya da çimen atıldı. Tiner Baba yanda Süleyman abilerin e, çimenlerini biçiyor. Dediğim gibi buradan komple bu demirleri boyadım. Onlar zaten yeniydi. Burasını boyadım. Oraya kadar. Ondan sonrası yok. Sonra arkadaşlar buradan da bu tarafı aynı şekilde e, çimenlerimizi, tohumlarımızı ektik. İnşallah yakın zamanda ben içeriye gireyim. Çünkü eminim rüzgarın sesinden e, duymakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ben bu arada saçlarımı kestirdim. Yani bayağı bir kısa yaptırdım. Arkasında şöyle bilmiyorum gözüküyor mu? Arkasında bayağı bir yukarıya kadar ensemi kazıttırdım. İyi oldu. Yazın hiç olmazsa rahat oluyor. Ee, öbür türlü insan biraz uğraşmak zorunda kalıyor. Böyle arkadaşlar, Mayıs'ın ortalarında sonlarına doğru e, Allah kısmet ederse Almanya'ya gitmeyi düşünüyoruz. E, çocuklarımı, ailemi, annemi, babamı göreyim. E, ondan sonra bir hafta, iki hafta falan kalıp alışverişimizi yapıp kahvemizi, e, haribolarımızı, cartımızı, curtumuzu alıp tekrar memleketimize geri döneriz. İnşaatlar devam ediyor. Hatta dün bir e, izleyenim yazmıştı. Burada tesadüfen onların da arsaları varmış. Şöyle aslında oraya gidip çekebilirdim görsün diye. Dün kısa bir Instagram'dan gönderdim ama şu yeşil çatılı evin herhalde sağ tarafında, çünkü sol tarafında boşluk çok kalmadı ya da ön tarafında olabilir. Orada bir arsası varmış. Oraya yaptırmayı düşünüyorlarmış. Görüyorsunuz e, karşıdaki inşaat bitmek üzere. Sıvası falan. Bugün burada bir trafik e, söz konusu. Çünkü şimdi havalar güzelleşiyor. Şurada birkaç tane daha satılık arsa var. Onları gösteriyorlar sürekli gelen giden. Yani Allah'tan bu önümüz yeşil alan, inşallah da öyle kalır. Çünkü e, kapanırsa çok da güzel olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Büyüklerim, küçüklerim, yaşıtlarım, Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Bana destek olun, abone toplayın. Ee, rica ediyorum. Hala daha yani sekiz yüz küsürlerdeyim. Şu bini tamamlayamadım yahu. Lütfen eşinize dostunuza söyleyin. Herkes iki üç kişi getirse kesin bini buluruz yani. Şaka bir yana tabii ki. Yani şaka da değil yani, istiyorsanız yapın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.